Ah esin ah ya niye uyandırmadın beni ya he? nasıl yani alarm kurmadın mı ya kurdum da uyanamadım işte ne o kahvaltı yapmadan mı çıkıyorsun yok yok yok, yok. ben hemen çıkıyorum hayır bir de Ankara'nın ta öbür ucuna gideceğim bu saatten sonra da laf yemek istemiyorum ben ya aman canım bırak ne derlerse desinler. Belki bir daha hiç gitmek zorunda kalmazsın oraya. Hmm. Kim bilir, belki de arzuların hastanesinde başa kim olursun? Evet karıcığım, evet. Ben senin gibi hayal dünyasında yaşamıyorum Esin'cim. Hadi size afiyet olsun, hadi. Sen öyle san. Nasıl ayırdım Zeynep'i Emre'den? Seni de hastaneye öyle başa kim yapmazsam bana da esin demesinler. Anne, o yılan Emre'ye ne yaptıysa artık, ayrılmalarına rağmen hala Emre'nin aklı onda. Ben sana söyleyeyim, öyle kolay kolay unutamayacak o kızı. Dün gece görmen lazımdı, Zeynep'le ilgili iki çift laf edeyim dedim, hemen tıktı ağzıma lafı. Sonra da durdurdu arabayı, indirdi beni, kendi de bastı gitti. O Zeynep denen kız rahat bırakmadı ki Emre'yi bir türlü. Allem etti, kallem etti, bak dün de geldi baş köşeye kuruldu masada. Cengiz amca da gözünün içine bakıyordu Zeynep'in. İyice sinir oldu. Onun yüzünden resmen biz köşede kaldık. Bütün suçu ama biliyor musun? Eğer gösterseydi herkese o sitedeki fotoğrafları şu an Zeynep'in adı bile anılmazdı. Ya bu yaşadıklarımızı düşününce belki de boşuna uğraşıyoruz diyorum. O Zeynep denen kız meydanda olduğu sürece Emre'nin aklı hep karışık olacak. Bana da aşık falan olmayacak sen öyle san. Ben de esinsem Emre'yi o yılana yar etmeyeceğim. Ölmedik kızım biz. Ölmedik. Nereye gidiyorsun? Zeynep'in annesine. Gidip o internet sayfasını göstereceğim. Eğer haberi yoksa öğrensin kızının karıştırdığı hatları. ATV YouTube kanalına abone olun. Hiçbir şeyi kaçırmayın.